Bütün yılı kutupta geçiren bir başka canlı ise foklardır. Bu fok yavrusu geçen hafta doğmuş. Yüzmeyi öğreninceye dek su üstünde kalmak zorunda. Bu sırada postu kamufle olup saklanabileceği şekilde beyaz renktedir. Büyüyüp geliştikçe kürkü de koyulaşacaktır. Kalın kürkünün hemen altındaki 10 santimetre kalınlığındaki yağ tabakası ise onu soğuktan korumaya yeter. Korunmasız gibi görünen bu yavru, beyaz kürkünün rengiyle düşmanlarından, kalın yağ tabakası sayesinde de donmaktan korunmaktadır. Foklar da karadaki diğer canlılar gibi hava almak zorundadırlar. Yine de uzun ve derin dalış konusunda ustadırlar. Bu özelliklerini kanlarının biyokimyasal yapısına borçlular. Fizyolojik olarak bir canlının ciğerlerinde tuttuğu havayı kullanarak derinlere dalması, vurgun yemesine neden olur. Fokun kanındaki alyuvarların yapısı ise bol miktarda oksijen depolamaya uygun bir tasarıma sahiptir. İşte bu nedenle fok, ciğerlerinde hava tutarak dalmaz. İhtiyacı olan oksijeni kanında çözünmüş olarak taşır. Ciğerlerinde hava tutmadığı için artık derinlere de rahatlıkla inebilmektedir. Araştırmalara göre fokun kanı, oksijen taşıma kapasitesi en yüksek kandır. Böylece foklar tek bir dalışta su altında yaklaşık bir saat kalabilirler. Eğitimli dalgıçlarsa tüpsüz dalışlarda bu derinliklerde en fazla 4 dakika kalabilmektedirler.